Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Timur İmparatorluğumuzun serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde Delhi'yi fethettik, Altın Ordu'yu fethettik. Sabah ben kalktım, bir tane shorts videosu çektim. O yüzden O B S'te mikrofon veya işte şeyler kapalıydı. Allah'tan yeni fark ettim. Ben iki dakika konuşmuştum. iki dakikalık bir video çektim. Hemen iptal ettim ondan sonra. Aman iyi ki aklıma geldi. Şimdi bakalım e, Memlük Savaşı'na başlıyoruz. Bu arada hemen iki dakikada anlattım, videonun içerisinde anlatayım. Zarara girdik. Maalesef ordu basıyordum ben şuralardan buralardan getiriyordum. Zarara girdik. Şimdi o zararı karşılamak amacıyla ordularımızı direkt gönderiyorum. Normalde şu iki devleti fethedecektim ama zamanımız yok. Zamanımız yok maalesef. Şimdi Memlük'ün gücünü de hemen göstereyim sizlere. bir milyon yedi yüz kırk iki milyon. Ee, yedi yüz kırk iki milyon ne lan? Nüfus var. dört yüz on iki binlik bir de ekonomisi var ve artı seksen bin yaklaşık zarardayız biz de. Eksi. Ben ben bitmişim ya. Ben bu arada yok abi, hastalık bana hiç yaramadı ama bu arada Bahmani ile bir ittifaklık yaptık. Kendilere baktım, şurada otuz binlik bir ordusu var. Aramızda iyi. Hazır dedim bir ittifaklık yapalım. Ha, çok da savaşmayacağım. Pek bir umurumda da değil devlet. Yani e, onun çıkarları için herhangi bir şey yapmayacağım. Hedefim de bir sonraki bölüm Osmanlı'yı alabiliriz. Ama Osmanlı için abi ne yapalım, ne yapalım biliyor musunuz? Buradaki Anadolu'daki devletleri biz almak yerine Osmanlı'ya ticaret anlaşmasıyla verelim. Osmanlı'yla da aramız iyi bu arada. Ama ittifak olmayacağım. Bir Ankara Savaşı yaparız ya. O yüzden e, Osmanlı'ya buraları toparlattıracağım. Belki şu bölgeyi ben alabilirim. Karaman'ı verebilirim. Bilmiyorum. Bakacağız ya. Devam. Evet, Memlük Savaşı on beş Ekim bin beş yüz on iki yıllarında başlamış oldu. İlk saldırılarımızı gerçekleştiriyoruz ve ilk saldırılarımız gayet başarılı. Şurada da üç binlik bir ordumuz var. Bilerek attım. Yani e, burada ordu bassın, bu cephede zarar görsün diye yaptım. Hicaz da gelmiş. Hoş gelmiş kardeşim. Hicaz'ın ekonomisi de var bu arada, elli bin ha. Helal lan. Helal lan sana. Şöyle Kerkük'ü de alalım. yetmiş beş binlik bir ordumuz var. Hemen hızlı bir şekilde ilerliyorum. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Urfa ve Al-Rakka cephesinde bir savunma yapalım. Gidelim kale inşa edelim anasını satayım. Orada güzel bir savunma yapabilirim diyeceğim de Memlük öyle güçlü de saldırmıyor aslında açıkçası. Ne diyorsunuz? Allah saldırmıyor ha. Asker erişi falan almamışlar. E, limandan pek çıkarlar mı bilmiyorum ama paramız da artıya da geçti çok şükür. Bir tık e, geriden gelen askerlerimizi bekleyeceğim. Onun dışında sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Şöyle iki tur daha bekleyeceğim. Hatta şuraya biraz ilerleyeyim.
Şunu da bekle. Okey. Tamam. Mükemmel. Ki ben bir an Fadıl'la da savaşıyorum sandım. Neyse. Ki bayağı da güçlü bir ordu toparlamışım. Gördüğünüz üzere. Maşallah lan. Helal lan bana. Evet. Anadolu. Oo, otuz binlik bir çıkartma geliyor. Vay. Reis burada bir liman yok. Ee, burada da yok maalesef. Nereden çıkıyor? Şuradan çıkıyor. O zaman biz orayı bir ele geçirelim. Bir de Raşit'ten çıkıyormuş. Okey. Hocam o zaman biz şuradan ilerleyelim. Burayı ikiye böleyim. Burayı ikiye böleyim. Artık pek de güçlü bir saldırı gerçekleştirmeyi eyleminde bulunmazlar diye düşünüyorum. Hicaz'ın askeri gelmiş. Şu anda hani ana bölgesini koruması gerekirken bak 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 bak. Bak abi bak. Hıyara bak. Sen hıyara bak. Abi bizim lan liman niye inşa etmiyorum lan ben? İnşa etsene anasını satayım. Boşuna ordu bekletiyorum ya. Bekle. Savunmadayız beyler. Güzel. Limandan saldırması da güzel. Neden diye sorarsanız iki birlik daha çıkartayım. Tamam. Çünkü limandan saldırarak hem ekonomik anlamda zarar geliyor ona. Güzel. Mantıklı hocam. Devam. Evet, bazı bölgelerde bir saldırıya maruz kalıyoruz ama şu anda güzel de ilerliyoruz diye düşünüyorum açıkçası. Memlük'ün en azından bilmiyorum Sina cephesine kadar alabilirim. Ya da tamamını alabilirim. Göreceğiz. Göreceğiz. Tamamını da almak çok güzel olmaz mı ya? Abi ben biraz agresifim hani savaşta. Cidden böyle toprak almaydı falan acayip seviyorum ya. Bu arada otuz beş binlik ordu, otuz sekiz binlik ordumuzun boşuna beklediğini görüyorum açıkçası. Direkt şöyle on sekiz binliği şuraya, beş binliği de buraya. Böyle bir çıkartma atarak başarılı olabiliriz. Umarım başarılı oluruz. Yoksa biraz G G olabiliriz. altmış dokuz kişiyle Hicaz bir çıkartma atacak sanıyorum. Güzel, mükemmel. Tamam. Bazı bölgelerde başarılı olamadık maalesef. Olsun, önemli değil. Şöyle ikiye bölelim. En azından liman bölgesini almış olduk. Ya reis sen nereye geliyorsun ya? Sen nereye geliyorsun reis? Buraya da bir liman inşa edeyim ya. Evet, Süveyş bölgesinden bir saldırılarımız gerçekleşiyor. Birer birer. Bakalım bu saldırılar başarılı olacak mı olmayacak mı göreceğiz. Hicaz bölgesinde düşürmek adına saldırılarımızı gerçekleştiriyoruz. Güzel bir şekilde.
Çok iyi. Kahire'yi de aldık ve evet. Memlük'ün ben artık gücünün olduğunu düşünmüyorum açıkçası beyler. Ben Memlük'ün gücü olduğunu düşünmüyorum artık. Ee, umarım doğru düşünüyoruzdur. Umarım yanlış bir şey yapmıyoruz. Güzel ya. Pek de bir sıkıntı yaşayacağımızı pek düşünmüyorum. Şu altı binlik ordumuz bekleyebilir. on üç binlik ordumuz devam. Hicaz bölgesinden devam ediyorum. Mekke ve Medine'ye kadar geldi, kutsal topraklara kadar. Sen kimle savaşıyorsun? Garvar'la savaşıyorsun. Al ne yaparsan yap. Gayet güzel. Hocam yani fethettik bu arada ha. Hiç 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 zorlanmıyoruz. Gayet fethettik lan. Ben Memlük'te bayağı zorlanacağımı düşünüyordum açıkçası. Ki hani nüfusu da iki milyona yaklaşık bir devlet. Ben kesinlikle zorlanırım. elli altmış binlik bir ordu sınırda falan tutarım. En azından ondan sonra da bir savunma yaparız. O savunmayla birlikte kazanırız diye düşünüyordum ama öyle olmadı. Güzel. Biz de Allah'tan cezamızı istiyoruz herhalde. Boş ver oğlum ya. Takıl Safa ya. Heh şöyle ya. Hocam savaş bitti ya. Savaş bitti. Savaşın seyrini değiştiren hiçbir durum olmadı aslında. Gayet rahat bir şekilde aldık. Buraları da kolonize ederiz ki edebiliyorum hatta. Şimdi etmeyeceğim. Bazı taraflarda e, Arabistan tarafında ne bileyim şöyle devletlerde ultimatom yoluyla alırız. Uğraşmayız. Gerek yok. Ama güzel oldu ha. Sınırlar falan yüzde yüzlük savaş skorumuzda ulaştık. Ben tamamını alabiliyor muyum? Alabiliyorum lan. Abi. Abi. Ben alırım. Kusura bakmayın beyler. Ki kimse de kusura bakma. Of of of. Bu nedir ya? Bazı bölgelerde sınır çirkinliğimiz var ama. Bir sonraki bölüm Osmanlı Savaşı bu arada. Bak bu bölümde değil. Bu bölümde artık biraz toparlanma süreci, e, kolonizasyon dönemi. Onunla birlikte yükselme devri başlıyor abi Timur'la. Asya'da Avrupa'ya açılma yolumuz ilerliyor. Umarım Avrupa'ya kadar açılacağız. Umarım Avrupa'ya kadar açılacağız hocam. Şu orduyu toparlayayım. Onun dışında orduyu bir toparlayalım. Biraz da kâra geçelim artık. Şimdi ne yapacağız? Arabistan tarafını toparlayabilirim. Aynı zamanda Hindistan bölgesinde e, bir bakabilirim, yoğunlaşabilirim. Yani Hindistan bölgesinde pek de yoğunlaşacak bir şey yok. Şu anda sadece şu bölgeyi toparlayabilirim. Onu da ultimatom yoluyla da halledebilirim. Biliyorsunuz küçük devletlerle uğraşmayı sevmiyorum. Bizim racona ters biliyor musunuz? Bizim racona ters. Al hocam kırk bir binlik. Ordumuz da gayet yerinde. Kahire'de ordumuz biraz sefa sürüyor. Ee, as yani kolonize dönemine de başlayabilirim.
Şu anda kimse yapmıyor ama biz yapabiliriz. En azından burayı yapalım da buranın nüfusu da artsın yavaştan. Çünkü buradaki devletler bize savaş açma olasılığı yüksek, Afrika'daki devletler. Şimdiden böyle bir durumla karşılaşmadan oraları yapalım hızlı bir şekilde. Sonra oradaki nüfusumuzu arttıralım. Hemen asimilasyon işlemlerimizi tamamlayalım ki asilerle uğraşmayalım hocam. Asilerle uğraşmayalım. elli beş binlik güzel bir gelirimiz var. Bundan sonra biraz nüfus yatırımı, biraz yine toprak gelişmesine önem vereceğiz. Toprağımızı büyüteceğiz. Ülkemizi genişleteceğiz. Çok güzel. Ya bu bölümde de Osmanlı'yı alabilirim abi. Osmanlı'yı da biraz şöyle toparlayacağım. Nasıl toparlayacağım dediğim gibi. En azından şuradaki beylikleri Osmanlı'ya kazandırmak istiyorum. Misal Osmanlı. Şu anda aslanım. Güzel kardeşim. Yani Cermiyanoğullarını al bir kere. Değil mi? Bence Cermiyanoğullarını kesinlikle almalı. Bitlis. Aramız seninle iyi. Evet, sular sızmıyor olabilir ama benim seninle işim olmaz dostum yani. Senin bana bir katacağın bir şey yok. Gel birleşelim. Gel birleşelim. Ha şöyle ya. Calayirs'in on bir eyaleti var. Hmm. Belki Calayirs fethedilebilir, savaşılabilir. Yani Fadıl'la savaşmaya pek gerek yok. En azından toprak bütünlüğü açısından güzel bir sonuç elde etmek nedeniyle ultimatom gönderiyorum. Şöyle dört eyalet. Hadi yoluna kardeşim, güzel kardeşim. Devam. Dulkadiroğullarla aramız iyi. Oğlum benim aram Trabzon Beyliği ile kötü. Trabzon'u ben alabilirim, bilmiyorum, bakacağım. Bak bunlarla aram kötü bak. Bunlarla aram kötü ya. Hemen ultimatom yoluyla gönderiyorum. Çünkü zaten biliyorsunuz savaşsak da alacağız. Almayacağız gibi bir durum yok. Hani Memlük değil, bir şey değil. üç tane eyalet var. iki saniyeme bakar ama uğraşmaya değmez. Zamanımız kıymetli. Sizin zamanınız kıymetli. O yüzden hemen ultimatom yoluyla hallediyoruz. O at. Wow. Allah Allah. Paşama bak lan. At kafasına bak oğlum sen lan. Bir de kabul etmiyor ha. Hayırdır oğlum sen? He? Sen hayırdır la. Sen bir hayırdır. Bir, senle bir meselemiz var beyler. Bak kabul etmiyorsa da zorlamam. Bak zorlamam. Zorlamam. Konuşuruz. Konuşarak hallederiz. Gerekirse severiz, öperiz, sayarız yani. Sıkıntı yok. Gelsin bir. Tosunuma bak be. Gel aslanım gel. Bu ordu yeterli olacağını düşünüyorum. Ee, şuraya gönder. Şuraya gönder. Şuraya gönder. Bir de şuraya gönder. Tamam. Bir de şuraya gönder hocam.
Şurası eksik kalmış. Hemen oraya da bir ordu gönderiyorum. Bunun ne kadar ekonomisi var? otuz dokuz bin. Okey. Okey hocam, okey. Hemen o toprağı da alıyorum. Yani uğraşmaya değmez, görüyorsunuz. Dündar. Gel aslanım. Sen kimsin lan? Oğlum. Daha yeni Memlü'yü yıktım oğlum. Ya oğlum bunlar var ya, kafayı yemiş ya. Harbiden kafayı yemiş lan. Anam ne kadar da zor savaş. Elim ayağım titriyor. Strateji, zeka, her şey ört, konuşuyor neyse. Evet. Hastalığım iyileşti. Nereden? Ya biraz iyi olduğum nereden görüyorsunuz değil mi? Nereden anlıyorsunuz? Çünkü enerjim artık abi. Enerjim var. Normalde enerjim yok. Barış Antlaşması'na seçtim değil mi lan? Heh. Hangi savaşta seçmemiştik? Bir savaşta seçmemiştik değil mi? Şehirvan Savaşı'na mı seçmemiştik? Bilmiyorum ya, neyse. Evet, ordumuz geldi. Hoş geldi. Asimilasyon işlemlerimizi şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Sonrasında Anadolu'yu toparlama çalışmasını yapıyorum. Yani Osmanlı her devletle ben savaşacağını düşünüyorum. Her devleti alabileceğini düşünüyorum açıkçası. Anadolu'yu biraz toparlasın ya Osmanlı. Hadi aslanım. Şöyle Atina'ya bir Atina kalsın. Hamitoğulları. Karaman'ı da al hocam. Bir de Candarlar al. Candaroğulları. Al reisim al. Tamam. Mis. Mis. Enflasyon da yiyoruz. Mis. Mis hocam. Şimdi Calayirsleri alsak mı? Alalım ya. Calayirsleri de alalım. Şöyle. Ordu basım işlemlerini gerçekleştiriyorum. Ya öncesinde Calayirs'lere bir ultimatom gönderebilirim. Kabul ederler ya muhtemelen. Ama aram çok ya. Yani ben onunla uğraşacağımı gider fethederim daha iyi hocam. Gider fethederim daha iyi. Vallahi ya. Vallahi uğraşmaya değmez. Uğraşmaya değmez. Bas abi orduyu. Bas abi orduyu. Buradan da pek ordu çıkmasa da basacaksın. Basacaksın orduyu. Şöyle böl. Böl hocam rastgele. Fazla takmayacaksın burada. Evet, yeterli ordumuz var. Mevar'a karşı bir savaş ilan etmiş ama e, Mevar'ı almayacaksın değil mi dostum? Yok, gelmek istemiyorum Mevar'la. Da Mevar'ı niye alıyorsun sen ya? Reis, oralar benim toprak bütünlüğümü bozuyor. Güzel de ordusu var biliyor musun? Bahmani. Yani vallahi kendin bilirsin. Alırsın ama bir gece ansızın orayı da alırım. Bak orayı da alırım ben, kusura bakma. Bundan sonra durum böyle abi. Bu durum böyle. Şurada da bir birleşelim değil mi? Çerkez'i alalım. Şirvan'ı, Gazi Kum'u falan alalım abi. Bunlar kim bilmiyorum. Hindistan var ya tamamen bana bağlı bir devlet. Çağatay Hanlı'yı niye istemiş lan?
Keşke vermeydik. Aman. Neyse. Önemli değil hocam. Devam ediyorum. Evet, tek hamlede bitirme çalışmalarımız başlıyor. Ben bir sonraki bölümde güzel bir şekilde sınırlarımızı toparlarım. Hallederiz. Öyle videomuza gireriz hocam. Ve Osmanlı'ya karşı da savaşımızı ilan etmiş oluruz. Bakalım Osmanlı seferinde kim kazanacak? Kim? Ne oluyor lan benim ülkemde? Benim ülkemde ne oluyor oğlum ya? Hadi konu özet hocam. Hop. Hop. Barış anlaşması. Hop. Allah'a emanet. Yürü. Yürü Kafkaslara. Reis yürü Kafkaslara. Enflasyon da yiyoruz. Yiyelim. yüz elli yedi binlik ordumuz dursun ya. Biraz nüfusa yatırım yapalım. Enflasyon çok yedik. Ondan sonra Kafkaslar'da alalım. Sonra videomuzu noktalarız. Kafkaslar aldıktan sonra bakıyorum. Tamam, şu üç bölgeyi de ben alırım. Bir kere Bizans'ı Osmanlı neden fethetmemiş? Evet hocam artık yeter ya. Ya şöyle ya, Osmanlısın sen oğlum, Bizans'ı alman gerekiyor. Şimdi tek seferde Osmanlı'yı da fethedebilirim. Edebiliyorsam ki ederim herhalde ya. Bakayım altmış eyalet. Oo, ederim. Tek seferde Osmanlı'yı da fethedebilirim. Anadolu'ya kadar bilmiyorum ya. Litvanya'yı alsak mı lan? Oo, elli eyalet. <clears throat> Alalım ya. Canım çekti bak. Bak yine elim ayağım titremeye başladı. Alalım. Alalım. Bir sonraki bölümde zamanımız olursa Osmanlı'dan sonra Litvanya'da bir savaş ilan edelim. Litvanya'da alalım, aradan bir çıkartalım ya. Hocam Çerkezya falan aynı anda savaş açmak istiyorum açıkçası. Çünkü ordularımızı basalım. Hareket puanımız yetmez ama ya. O yüzden bir bekle. Bekle hocam. Bir de Kırım Hanlığı serisi yapalım bir ara ya. Bundan sonraki seri e, Çin olabilir ya. Victoria dönemlerinde falan. Bak mantıklı olabilir. Bakalım. Güzel olur. Güzel olur. Güzel olur lan harbiden. Zaten isyan arkadaşlarımız da vardı. Hazır yapmış oluruz. Tamam, bu ordu da yeterli olur diye düşünüyorum. Hani yeterli olmasa da ki olur ya. Şuraya bir ordu daha basayım. Bir de şuraya. Tamam. Evet, Şirvan'a karşı savaşımızı ilan ediyoruz. Hareket puanımız yeterse bir de Çerkezi'ye açmak istiyorum açıkçası.
Yeter. Yeter. Bayağı varmış lan hareket puanımız. Güzel. Şöyle başkentine güçlü bir saldırı gerçekleştirelim. Ee, burayı şuraya saldır ya tam. Mis hocam. Her şey yolumuza gidiyor. Timur İmparatorluğu olarak istediğimiz her şey bizim nezdimize gidiyor abi. Helal lan bize. Vallahi ne kadar güçlü devletiz ya. Yani ya alfa adamız var ya biz, ne alfa, bir anasının gözü adamız. Hemen şunları da alalım. Hemen Avaranlığına da savaş açacağım. Şimdi Şirvan'a bir barış anlaşmasına gidelim. Ondan sonra Çerkezya'yla da savaşalım. Bu arada Memlük falan aldıktan sonra bunlar ülke gelmiyor la benim için. Yani size de fark ettiyseniz bunlar savaşta heyecan bile olmuyor ya. Harbi diyorum ya, bundan sonra herhalde Litvanya'yı Osmanlı'yı aldıktan sonra çat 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 Haçlı'ya var ya çat. Güçlü bir ordu toparlayalım. Tamam ana şurada Macar'ı falan alalım. Belki de Bohemya'yı fethederiz, bilmiyorum. Her yerden saldıralım var ya, üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz gireriz. Bence çok mantıklı. Oğlum ne değişik fantazi var ya. Neyse saldırı yapalım abi. Avaranlı mı? E tam biz de ona savaş açacaktık. Ne güzel. Ne güzel. Bak işte dostluğunuzun kıymetini bilin. Adam hemen geliyor abi. Helal olsun. Helal olsun. Ne dostlar var lan dünyada. G G. Hadi Allah'a emanet. Hemen şöyle bir barış anlaşması. Hayır. Tamam. Öf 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 öf. Malları kız. Hemen şöyle paramız artıya geçsin. Çünkü sıkıntılı bir yerdeyiz. Çünkü yani hem doğudan hem batıdan bir saldırı gelebilir bize karşı. O yüzden paramızın her zaman hazinemize durmasını isteyecektiriz. Bohemia bize hakaret etmiş. Senin ben hakaretine hakaretliyim. Hayırdır la birader? Güzel oğlum. Ya birader şu sınara bir hayda. Hayda beyler. O zaman Osmanlı Savaşı'ndan sonra buraya yoğunlaşıyorum, tamam mı? Bakayım lan. Güzel. Osmanlı Savaşı'ndan sonra buraya yoğunlaşıyorum. Hiç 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 umurumda değil. O at kafasına göstereceğim ne demek benim toprağımı almak. Sen Emir Timur'dan izinsiz o toprağı alamazsın birader. Senin ben geç... Neyse. Sonra bir bölümde kolonize ederiz. Güzel. Mükemmel lan. Oo abi şöyle de bir bakarsan Anadolu'yu falan aldığımızı düşünün. Ben Arabistan'ı falan toparlayacağım bir sonraki bölümde. En azından şurada işte Afrika'da da güzel bir sınır çizeriz. Oo. Taş gibi devlet olduk. Sınırlarımız mükemmel. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, yanlış bir şey söylediysem kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Tekrardan çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir. Ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.